Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hapisten kaçma oyunu oynayacağız. Açılsın. Şöyle biraz sesini kısacağım. Evet, başlasın. Siz de yükleyebilirsiniz. Oyunun adı bu. Google Play Store'da yazıp çıkıyor. Çok güzel bir oyun. Şöyle görüyorsunuz ki ben en son hapisten kaçmaya çalışıyordum. Böyle eşyalarım vardı. Dur, şu anda beni dövüyorlar. Aga niye beni dövüyorsunuz? Ben daha yeni başladım. Tamam, neyse. Tamam. Bu alınmıyordu, evet. Beğenirseniz çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bölüm bölüm yapacağım. Ya polisi bir kere öldürmüştüm. Ondan sonra öldüremedim. Yemekhanede şu vardı, çıktı. İşte adamların üzerinden bir şey de alabiliyoruz. Bakın şöyle buradan kaçacağız arkadaşlar. Gideceğiz ondan sonra. Şunu bir kapatalım. Aynen şöyle. Şunu bir elimize alalım. Şunda da bir şey yok. Ne işe yarıyormuş arkadaşlar? Şöyle. Herhalde duvarları kırmak için mi bilmiyorum. Flash items. Bu ne diye sorarsanız arkadaşlar, burayı böyle dolduruyoruz. Şöyle 3 tane vardı bende kıyafet. Böyle çekiyoruz. O su kendi kendine gidiyor. Bir daha basalım. Bir tane daha. Bu sefer olmuyor çünkü daha gelmedi. Neyse biz yatalım. Aga niye beni dövüyor? Niye beni dövdü? İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Dövüyor yani. Orası benim kendi yatağımda bayraklı olan. Bir girebilsek hele şu profesör doktorun yanına. TV'yi açacağım. TV'den biraz bir şeyler kasalım. 25 TL'm var görüyorsunuz gibi arkadaşlar.
Buradan da enerji kasabiliyorsunuz. Direkt 100 oldu benimkisi. Diğer şeyden hemen alalım. Polis geziyor acaba diyor birileri var mı? Aa, buradakini de almışlar. Neyse arkadaşlar şimdiki. Hemen gidelim buraya. Gördüğünüz gibi şurada herkes bana dalıyor. Ama polisler de onları öldürüyor. Hiç ben karışmıyorum aga. Bunda çip varmış. Çipi hemen alalım. Dur. Give desek şunu satsak adama. Hadi. 25 sattık. Şu Logan'ı ben öldüreceğim. Çünkü onda özel bir eşya var. Polisleri öldürebilen bir eşya. Yerimizde duralım şöyle. Evet, daldı bana. Polisler de onu öldürdü. Bu değildi sanki ya. Tövbe bir şeydi. Sanki bu muydu? Bakalım hepsine. Bu da değil. Logan buydu herhalde. Aynen buydu. Şu anda polisler her an beni görebilir. O yüzden şunu şuraya asalım. Diğerini de boş verelim, atalım. Hadi bir sabah olsa ya. Neyse arkadaşlar ben de yatayım şu. Yatak kalmış. Evet, o yüzden karşı tarafta mı yatacağız? Yok aga, bugün ben yatmayacağım herhalde. Ha, ben yatmazsam polis beni dövüyor. Tamam o zaman benim yatağım burası. Geçelim hemen.
Evet, 7:50 oldu. Açın kapıyı, açın. Polis. Koş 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 koş. Beni de öldürdüler yanlış yere. Logan'ı takip etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu sarı işaretli olan. Niye diye sorarsanız özel bir eşya var. Polisleri öldürebileceğimiz. Polisleri de şey alabiliyoruz. Day 17 olmuş. Legan. Legan'ı bulmamız gerekiyor. Legan, sen neredesin? Bulmaya çalışalım. Sanki de mi var? Oo, balyoz varmış. Orada direkt bulduk. Direkt. O eşyayı bulmamıza gerek yok. Bunu bulduk. Polisleri şöyle bir öldürelim. Hemen polis copunu ve polis silahını alalım. Polis kartı mı bu? Spiker. Ne olduğunu anlamadım ama aldım. Hemen arkadaşlar polis şu anda 6 kişi 7 5'e indi. Basalım. Polis eşyasını giydik. Bir şey olursa olay bende. Şimdi şöyle ben burada duracağım. Yok, burada durmayacağız. Şimdi istediğimiz yere gezebiliyoruz. Mahkum sen et tamam. Legan'ı bulmam gerekiyor. Şu Legan mıydı? Dur bir aga. Logan. Aynen dediğim gibi bu burada. Bir dakika ya, bunu istemiyorum ben. Bunu da 100. 20'ye bundan veriyor. 70'e bundan veriyormuş. 20'ye bundan. 30'a da bundan.
Üstü versem kaç verirsin? Spiker. Niye vermiyor aga? Şunu bir öldüreceğim ha. Polis benden şüphelendi. Boss diyor bu devam ya. Arkadaşlar şu çorba alıp craft edeceğiz. İki tane olması gerekiyor herhalde ya. İki tane olması gerekiyor. Sakın. Sakın bana dalmayın polis. Tamam. Beni sevdiler. Şu anda ben görevimin başındayım. Dediğim gibi arkadaşlar, severseniz tekrar çekmeye çalışacağım. Bu el atandan şunu üstüne alalım. Hepsini teker teker alıyoruz. Şuna koyalım. Şuna bir tane daha üst koyalım. Tamam. Aga bu arada şey vermemiz gerekiyor. Şu polislere şu çorabı vermemiz gerekiyor. Çünkü bunu alırlarsa polisleri öldürürler ve kaçma ihtimalleri %95. Şunu da alalım mesela çünkü kaçar maçar diye. Mesela şunu yok. Şimdi benden şüphelenecekler. Aynen atalım. Atalım biz en iyisi onu. Şu flash items diyelim. Şunları falan hepsini atalım. Ay bunu atmayalım, yok. Şunu atalım. Ne olur polisler görmesin. Aksın aynen. Akınca kaçma ihtimalimiz var. Öyle bir şey diyorlardı çünkü. Her yeri su bassın. Çünkü kaçmak için.
Şu üstlerine de bakıyorum çünkü arkadaşlar bir şey varsa. Arkadaşlar birazdan videomuzu bitireceğiz. Çok fazla uzun olmayacak. Bunlar bana dalıyor sürekli. Niye dalıyorsunuz aga? Paspas var. Şunu alalım. Bu büyük ihtimalle bir şey yapar. Ya da bu dövmek içindir. Aynen dövmek için. Mesela şöyle size göstereyim. Dur bir dakika. Bakın dövebiliyorsunuz şöyle. Ya buraya koymayayım çünkü polis gelecekti oraya. Şuraya götürelim. Bırakalım. K var. K'yi almayacağız çünkü arkadaşlar tekrar bozuyor kendini oyun. Oyun bozulur diye korkuyorum ben de. Gezemediğimiz yerlere diğer bölümde gezeceğiz arkadaşlar. Böyleydi. Yemekhanesi böyle. Şöyle şu göstereyim. Bu böyle öldürmek için. Göstereceğim. Oyunun adını da şöyle oyundan çıkalım. Oyunun adı şu arkadaşlar. Siz de indirebilirsiniz. Bunu siz de indirebilirsiniz. Güzel bir oyun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.